Akşam sohbette ne anlatır şeyh baban?
Hiç öyle hesaplı kitaplı konuşmaz bilirsin.
Hala İbrahim'le kuşların hikayesi aklımdan çıkmaz bilir misin?
O ümmidir. Biz okur yazarız ama kitaplarda yazanları o bize anlatır işte böyle.
Babamın amcası da Şeyh Efendi'den etkilenip Müslüman olmuş. Babam anlatmıştı.
Bilirim. Daha niceleri var amcan gibi. Ama kimseyi davet etmez o. Sözlerinin, halinin tesiriyle olur ne olursa. Yoksa kimseyi tutup da kolundan gelin benim yoluma diye zorlamaz.
Bir beni zorlar o vakit.
Bir de Kadı Efendi'yi zorlamış olacak ki gelip müridi olmak istemiş.
Kadı Yunus mu? Gözlerimle görsem inanmam.
Şimdi evimizi basarsın Kadı Efendi. Hem mağdur edersin bizi.
Dur hele dur. Bunlar mıdır zinetlerin?
Bu, bunlardır Kadı Efendi. Bunlardır.
Bak bakalım eksiği var mıdır?
Bir bilezik eksiktir Kadı Efendi.
Harcamıştır. Gel kadıhaneye ben tamam edeyim.
O da benden helal olsun Kadı Efendi. Helal olsun.
Kusura bakma. Davanı adaletle göremedim.
Sen kusuruma bakma Kadı Efendi. Kötü sözler söyledim sana. Er ya da geç adalet tecelli etti sayende. Sağ olasın.